Bu ne oğlum? Kolay gelsin. İsim neydi? Ben omuz antrenmanı videosu. Hoş geldin Sol üst sizi. İyi günler beyler. Ben 217 hamburger yeme videosu. Fitness değil ki ya. Ama fitness görünüyor. Hey, buyurun Tuna Bey. Yani ya sağ bineceksin. Eyvallah. İçeride görüşürüz. Merhaba, hoş geldiniz. İsim neydi? Şimdi boşuna bakma fitnessçi çocuk, ben ablan yaşındayım. Parantez içinde 98. Özgür, listede yok. Ama içinde fitness geçiyor. Sinek vardı da. Peki bakalım, sizi çekeceğim ikinizin. Ay vallahi işimizi... <laughs> <bir> Merhaba, şey. <laughs> iyi akşamlar. Aykut Bey rezervasyon iki kişilik. Yok tek kişilik rezervasyon. Aykut Elmas altta araba yarışı ya da Roblox var. Tek alamıyorum üzgünüm. İyi de ben yani... Ben İyi akşamlar Aykut Bey hoş geldin. Buyur. Ya ama onu aldınız o benim zaten. O değil. Vine dönemi olduğu için alıyoruz ama siz Hocam Aykut bu çiziyor. Uzatma kardeşim olmuyor artık hadi hadi. Dişim boyalı değil ondan şey oldu. Benim yani. Instagram'da 680 milyon takipçim var. İçeride tanıyan varsa 300 lira vereceğim. Oğlum kim alıyor lan bunu? Biz almadık diyor. abi sponsorla girmiş kaç kez attık yine giriyor.